Erbakan hocamız tabi Türkiye'de dört tane partisi kapatıldı. Bu ülkeye hizmet etme aşkıyla yanan Erbakan hocamız bu ülkede Siyonizmin de, bu ülkede emperyalizmin de oyununu bozma çalışmalarından, gayretlerinden dolayı dört tane partisini feda etti. Şimdi Almanya'dan yetkili isimler bir gün Türkiye'ye gelirler ve Erbakan hocamızı ziyaret ederler. Bakın, son derece önemli bir anekdot. Gelirler, Erbakan hocamızı ziyaret ederler ve derler ki: "Sayın Erbakan, size bu ülkede iktidar yüzünü göstermeyecekler. Sizin bu ülkeyle ilgili yaptıklarınızdan bu ülke haberdar değil. Bu ülke sizin kıymetinizi bilmiyor. Dolayısıyla siz bu ülkede çalışmalarınızı bırakın, Almanya'ya gelin. Almanya'ya gelin, mutlaka yaptığınız bilimsel çalışmalarla ilgili üniversitelerde bizim gençlerimize eğitimler verin. Öğretim görevlisi yapalım sizi. Üniversitelerde bizim öğrencilerimize mutlaka ders vermeniz lazım. Öğrencilerimizin mutlaka sizin bilimsel çalışmalarınızla tanışması lazım. Ne olur Almanya'ya gelin, maaşınızı siz kendiniz belirleyin, biz belirlemeyelim. Eğer Almanya'da evden üniversiteye gitmek isterseniz size helikopter tutalım, evinizden üniversiteye helikopterle gidin gelin" diye teklif ettiklerinde Erbakan hocamız kendilerine aynen şunu söyler. Ve der ki: "Biz bu ülkeye aşığız. Biz bu millete sevdalıyız. Biz bu milletin kendisinin yine aslına dönmesine hasret olduğumuz bir çalışmayı mutlaka yapmak mecburiyetindeyiz. Hangi bedelleri ödeyecek olsak da, bize hangi problemleri birileri yaşatmaya çalışırsa çalışsın, bizi bu ülkeye hizmet etme aşkından kimse geri çeviremez" demiştir.